Merhaba arkadaşlar. Sağlıklı, güzel, huzurlu bir günde olduğunuzu temenni ederekten bugünkü videoma başlıyorum. Sizlere bugün çokça talep gördüğüm, ekranlarınızın başında şu an gördüğünüz bu güllerin bu iki yaprağının iğne sayısının yapımını göstereceğim sizlere. Başka videolarım da oldu lakin birkaç arkadaş kaçırmış olmalı ki tekrarından videolu olarak çekimini yapmamı istediler. Ben de kırmamak adına onlar için kısa bir video çekeceğim. İtinalı ve açıklayıcı olmasına dikkat ederekten videoma geçiyorum. Beyaz ipliğimle yapacağım. Sadece bir boru ve yaprağı göstereceğim arkadaşlar. Zaten teknik aynı olduğu için diğer aşamaları da merak etmemize gerek yok. Tahmin edilebilir. Sihirli bir halkamla bu şekilde ilmeğimi attım. Burada şimdi 5 boruya ait 5 yapraklı da bir çiçeğim olacağı için 3, pardon, şimdi 3 oldu. Baştaki ilmeğime batıyorum. Tekli ipliğimi iğne altından geçirdim ve tekrarından iğneme tekrar doluyorum. Bu şekilde boruya temel attım diyeyim. Bu şekilde başlıyorum arkadaşlar. Bana dibi ile 5 ilmekli bir boru lazım burada. Sıradaki attığım ilmeklere batarak yapıyorum bunu. 1, 2, 3 ve dibiyle 4 oldu. Ama ben dibiyle 5 olması gerektiğini söylemiştim. Dibe bataraktan tekrar bir tane arttırıyorum ilmeğimi. Şimdi tamamen netleştirmek adına biraz çıkacağım. Hem de borumu yapmış olacağım. Şeklimizi, şemalimizi de almış olacağız böylece. Evet, bu şekilde çıkıyorum. Bir kere daha batarsam kafi. Evet. Burada arkadaşlar ilmeğimin dibine battım. Beyaz tekli ipliğimin dibine.
Birinci ilmeğim, ikinci ve üçüncü ilmeğim. Başa geçtim. Dibe batıyorum burada arkadaşlar. Arttırma tekniğini kullanıyorum. Evet arkadaşım, iyi izle. Dibe battım. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Daha sonraki ve onun da dibine batıyorum arkadaşım. Burada şu an 4 ilmek sayısına sahibim. Tekrar başa geçtim. İpliğimi yatırıyorum. Yine dibe battım. Bir sonraki ilmeğim. Sıradaki bir sonraki ilmeğim ve onun da dibine bataraktan tekrar arttırma işlemini yapmış oldum. Burada da iğne sayım 5 olmuş oldu. Evet. Tekrar başa geçerekten baştan ve sondan arttıraraktan 8 ilmek olana kadar çıkacağım. Evet arkadaşlar. Özellikle değineyim arkadaşım diyeyim. Soran arkadaşlarıma. 8 ilmeğin sahibim burada. Evet. Şimdi başa geçiyorum. Buraya kadar arttıraraktan geldim. Baştan ve sondan arttırarak yaptım bunu. Sıradaki ilmeğime batıyorum. Şimdi hiçbir yerde arttırma işlemi yapmıyorum. Evet. Sonda da arttırma işlemini yapmadım. Ve şimdi tekrar yine başa geçiyorum.
Şimdi arkadaşım burada yine aynı tekniği kullanıyorum. Ne yapıyorum? Sıradaki ilmeklere bataraktan iğnem sayım sadece 3 tane kalana kadar devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Yaprağım bu şekilde. Dediğim gibi teknik olarak aynı bir işlem olduğu için şu şekilde açıklayayım. Diğer 4 ilmeğe de aynı bu yaprağı yaptığım gibi aynı iğne sayılarıyla yapacağım. Bu şekilde 5 yaprağa sahip olacağım. Ve sonrasında da şu köşelerde artırma işlemi bıraktığım yerden altına 2 kat beyaz ip kendi ipimden yatıraraktan çevirme işlemi göreceğim. Bu şekilde çevirmiş olacağım. Ve sonrasında 4 yaprağımıza gelecek olursak aynı tekniği kullanacağım. Burada sadece 4 ilmekle bir boruya sahip olacağım. 3 ilmekle başlayıp 7 ilmeğe kadar aynı şekilde baştan ve sondan arttıraraktan 3 ilmek sayısına kadar eksilteceğim. Yine aynı şekilde yaprağı yaparken arttırma işlemini bıraktığım yerden birbirlerine geçerekten çevirme işlemini yapmış olacağım. Tabii ki alta dediğim gibi 2 katlı iplik yatıracağız. Aynen öyle. Bu da goncamız. Evet. Ben bu arkadaşı şu yeşil kökümüze geçireyim. Lütfen sıkılmayın çünkü farkındayım çokça bu çiçeklerimizden yapıyorum ama anlamayan arkadaşlarımız oluyor. Tabii ki benim görevim de bu. Göstermek, öğretmek. Bu da borulu bir yaprağımız. Kök diyoruz buna. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, çiçeğimiz aşamalardan geçe geçe bu hale geliyor. Bugünlük bu kadar demeden önce sen yeni gelen arkadaşım, beni ilk defa izliyorsan lütfen abone olmayı unutma. Ve siz hep yanımda olan arkadaşlarım, iyi ki varsınız diyorum. Sizi en güzele emanet ederekten bugünkü videomu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.